Trendyol 1. Lig'in ikinci haftasında sahasında Erzurumspor Futbol Kulübü ile 0-0 berabere kalan Bodrum Futbol Kulübü'nde teknik direktör İsmet Taşdemir takımın sıcak havaya rağmen iyi mücadele ettiğini söyledi. Taşdemir maçın ardından düzenlenen basın toplantısında zor bir müsabaka olduğunu söyledi. Oyunun ilk yarısında ellerine fırsatların geçtiğini ifade eden Taşdemir şu ifadelere yer verdi.
Zor olmasını beklediğimiz gerçekten de zor bir müsabaka oldu. Oyunun ilk yarısında aslında oyunu koparabilirdik. Çok fırsat geldi. Keza aynı şekilde iki tane de kendi hatamızdan fırsat verdik. Çok da basitti, netti. Ama özellikle penaltıdan sonra oyunun kırılma noktasıydı bence. Kıramadık. Kıramayınca da rakibimizin direnci her geçen dakika arttı. Maalesef üretemedik ve golü bulamadık. Dolayısıyla bu sıcak havada oynamak iki takım için de çok zordu. Neticeyi alamadık. Alamadığımız için üzgünüz ama ben hep şu şekilde bakıyorum. Geçen seneden beri düşüncem değişmedi. Sonuçta bir puan aldık ve yolumuza devam ediyoruz. O yüzden de biz torbamıza bir puan koyduk ve yolumuza devam edeceğiz.